Wyoming'deki Sweetwater Vadisi'nde bin sekiz yüz yetmişli yıllar sırlar için uygun değildi. İnsanlar iz bırakmadan ortadan kayboluyor, diğerleri ise geçmişleri hiç var olmamış gibi yeni hayatlar kuruyorlardı. Bölgenin en zengin çiftlik sahibi Charles Hayes ise evinde her şeyin yolunda olduğuna kesinlikle inanıyordu. Başarıları birçok kişi için örnek teşkil ediyordu ve şehir halkı ona saygı duyuyordu. Ta ki bir yaz akşamına kadar hizmetçisini takip ederek sadece kendi hayatını değil, tüm şehrin kaderini sonsuza dek değiştiren bir sır keşfetti. Bu hikaye, geçmişin gölgelerinin onlardan ne kadar uzağa kaçmaya çalışırsak çalışalım, bizi her zaman yakaladığını anlatıyor. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılı Sweetwater Vadisi'ne özellikle sıcak bir yaz getirmişti. Uzun süren kuraklık çiftçileri zorlarken Charles Hayes'in çiftliği gelişmeye devam ediyordu. Hayes çiftliğinin beyaz çitleri, Charles penceresinden geniş arazisini izlerken yakıcı güneş altında neredeyse parlıyordu. elli beş yaşında güneşten bronzlaşmış yüzlü ve sert bakışlı bir adamdı. Yüz hatları sadece çiftliğinin büyümesinden veya sığır sürüsünden bahsettiğinde yumuşardı. Şehirde Hayes'in on yıl önce vadiye nasıl geldiğine dair efsaneler dolaşıyordu. Bazıları sadece iki at ve bir hayalle geldiğini söylüyor, diğerleri ise onun bir şeylerden kaçtığını fısıldıyordu. Her halükarda şimdi bölgenin en büyük sığır çiftliği, etkileyici üç katlı bir evi vardı ve yaklaşık yirmi kişi onun için çalışıyordu. Saygı ve hayranlıkla çevrili Sweetwater Vadisi'nin örnek vatandaşıydı. O yaz akşamı Hayes, zengin döşenmiş çalışma odasında gaz yağı lambasının ışığında iş defterlerini inceliyordu. Rakamlar ona hiç yalan söylememişti ve şimdi çiftliğin gelirinin geçen yıla göre yüzde yirmi beş arttığını açıkça görüyordu. Memnun bir şekilde deri koltuğuna yaslanarak havaya puro dumanı üfledi. O anda kapı çalındı. Hizmetçisi Nellie, elinde gümüş bir tepsiyle içeri girdi. Otuzlu yaşlarında koyu renk saçlarını her zaman sıkı bir topuz yapan bir kadındı. Hayes evine bir aşçı ve hizmetçi arayan bir ilan verdiğinde altı ay önce şehre gelmişti. Nellie, Boston'ın en seçkin evlerinden mükemmel referans mektuplarına sahipti ve işiyle ilgili hiçbir şikayet yoktu. Erkek gözüyle bakıldığında Nellie özellikle çarpıcı bir güzelliğe sahip değildi. Ancak bakışlarında Hayes'i etkileyen bir şey vardı. Basit bir hizmetçiye hiç yakışmayan gizemli bir hava.
Bazen onu kendisini izlerken yakalıyordu. Sanki her hareketini inceliyormuş gibi. Ancak Hayes buna pek önem vermiyordu. Sonuçta iyi bir hizmetçi efendisinin alışkanlıklarını bilmeliydi. Nelly çayı getirdi ve masaya koydu. Porselen fincanlar tabakların üzerinde hafifçe tıngırdadı. "Burada mı servis edeyim yoksa terasta içmeyi mi tercih edersiniz efendim?" diye sordu sakin, saygılı bir sesle. "Burası iyi," dedi Hayes defterlerden gözlerini kaldırmadan. Nelly çayı koyarken Hayes kadının ellerinin hafifçe titrediğini ve elbisesinin kolu altında sanki ter damlalarının parladığını fark etti. Bu akşam onunla ilgili bir şeyler yolunda değil diye düşündü kendi kendine. Ama hiçbir şey söylemedi. Sadece çay için teşekkür etti. "Başka bir şey ister misiniz efendim?" diye sordu Nelly. "Hayır, teşekkür ederim. Dinlenin, yarın yapacak çok işimiz var. Jenkins çiftliğinin sahibi ve ailesi akşam yemeğine geliyor." Nelly başını salladı ve çıktı. Hayes bir kez daha ona baktı, sonra işine devam etti. Saatler sonra işini bitirip Maun merdivenden yatak odasına doğru çıkarken arka kapının gıcırtısını duydu. Döndü ve loş ışıkta Nelly'nin, hizmetçilerin genellikle yatma vakti olan saat ondan çok sonra olmasına rağmen evden aceleyle çıktığını gördü. Hayes kaşlarını çattı. Bu olağan değildi. Nelly her zaman dakik ve ev kurallarına uygun davranırdı. Bu kadar geç bir saatte nereye gidebilirdi? Merak galip geldi. Hızla paltosunu ve şapkasını aldı, sonra güvenli bir mesafe bırakmaya dikkat ederek kadını takip etmeye başladı. Nelly, kasabayı kesen tozlu ana caddeye doğru hızlı adımlarla ilerliyordu. Yıldızlı gökyüzü altında Hayes gölgeden gölgeye süzülüyordu. Şehrin kenarındaki beyaz kilisenin ötesinde Nelly aniden çalılarla çevrili, eski mezarlığa giden dar bir patikaya saptı. Hayes durdu. Hizmetçisi neden gece vakti tek başına mezarlığa giderdi? İçini kötü bir his kapladı ama merakı daha güçlüydü ve geri dönmedi. Mezarlığın paslı demir kapısında Nelly durdu, etrafına bakındı, sonra içeri süzüldü. Hayes birkaç dakika bekledi, sonra o da girdi. Ay ışığı eğik mezar taşlarını gümüşi bir ışıkla kaplıyordu ve adam, ayaklarının altındaki yaprakların hışırdamamasına dikkat ederek dikkatle ilerledi. Kısa süre sonra Nelly'yi taze bir mezarın önünde diz çökmüş halde gördü. Kadın mezara taze bir çiçek buketi koymuş ve alçak sesle konuşuyordu. Hayes onun sözlerini duyamıyordu ama kadının omuzlarının hıçkırıklarla sarsıldığını görüyordu. Her zaman disiplinli olan hizmetçiyi hiç bu kadar duygusal görmemişti. Büyük bir meşe ağacının arkasına gizlenerek yaklaştı ve ay ışığında mezar taşındaki ismi okudu. William Davis, bin sekiz yüz elli.
yirmi yedi yıl yaşadı. Huzur içinde yatsın. Hayes bu William Davis'in kim olabileceğini hatırlamaya çalıştı ama şehirden bu isimde kimseyi hatırlayamadı. Belki bir akraba? Ama öyleyse Nellie neden bunu gizliyordu? Ve neden yerel mezarlıkta birinin olduğundan hiç bahsetmemişti? Kadın kalktığında ve ayrılmaya hazırlandığında Hayes hızla daha büyük bir mezar taşının arkasına saklandı. Heyecandan kalbinin hızla attığını hissediyordu. Nellie yanından geçtiğinde tekrar onu takip etmeye başladı. Ancak şimdi kadın Hayes'in çiftliğine doğru değil, daha ileriye, şehrin kenarında bulunan eski, terk edilmiş madenci barakalarına doğru gidiyordu. Bu bölge zaman zaman suçluların ve kaçakların saklandığı bir yer olarak biliniyordu. Şerif bu bölgeyle pek ilgilenmiyordu. Çünkü maden yıllardır çalışmıyordu ve sahipleri civarda bulunmuyordu. Nellie yıkık dökük ahşap evlerden birinin önünde durdu, etrafına bakındı, sonra kapıyı çaldı. Yaşlı bir adam kapıyı açtı, Hayes karanlıkta adamın yüzünü net göremiyordu. Kadın içeri girdi ve kapı arkasından kapandı. Hayes gizlice eve yaklaştı ve çatlak bir pencereden içeri baktı. Oda mütevazı döşenmişti. Sadece etrafında üç sandalye olan bir masa ve köşede eski bir soba vardı. Masada Nellie, yaşlı adam ve Hayes'in şaşkınlığına şehrin şerifi Tom Wilson oturuyordu. Bir şey tartışıyorlardı ve ortam açıkça gergindi. Nellie birkaç kez şiddetle el kol hareketi yapıyor, şerif başını sallıyor ve yaşlı adam yatıştırıcı bir şekilde Nellie'nin elini tutuyordu. Hayes ne konuştuklarını duymak isterdi ama pencereler kapalıydı ve dışarıya sadece anlaşılmaz konuşma parçaları sızıyordu. Sonunda Nellie elbisesinden bir kağıt çıkardı ve Wilson'a verdi. Şerif dikkatle inceledi, sonra başını salladı ve paltosunun iç cebine koydu. Hayes kafası karışmıştı. Burada ne oluyordu? Hizmetçisi neden gizlice Şerif'le buluşuyordu? Ve bu yaşlı adam kimdi? Düşünmek için fazla zamanı yoktu. Çünkü konuşma bitmişti. Hızla pencereden uzaklaşıp yakındaki bir ağacın arkasına saklandı. Nellie ve Şerif birlikte evden çıktı. Alçak sesle konuşuyorlardı. Hayes kulak kabarttı ama sadece parçaları duyabiliyordu. Wilson'ın derin sesi şöyle diyordu. "Emin misin Nellie? Bu çok tehlikeli bir oyun." Nellie'nin sesi net bir şekilde cevap verdi. "Eminim Şerif, babam da onu tanıdı. Unutmayın, üç gün sonra, Kurt Kanyonu'nda." Wilson başını salladı, sonra ayrıldılar. Nellie çiftliğe doğru, Şerif ise şehre doğru yöneldi. Hayes bir dakika bekledi, sonra yaşlı adamın evine doğru acele etti ve kapıyı çaldı. Kapı yavaşça açıldı ve kırışık yüzlü, gri saçlı bir adam şüpheyle ona baktı. Bakışı canlıydı ve Hayes'e bir şekilde tanıdık geliyordu. Gerçi hiç tanışmadıklarından emindi.
"İyi akşamlar," dedi Hayes, sakin görünmeye çalışarak. "Hizmetçimin sizde olduğunu gördüm. Burada neler olduğunu bilmek istiyorum." Yaşlı adam ona uzun süre baktı, sonra içeri davet etti. Kulübenin içi basit ama temizdi. Masada Hayes'in loş ışıkta net göremediği eski bir fotoğraf duruyordu. "Ben Charles Hayes, Sweetwater çiftliğinin sahibiyim," diye kendini tanıttı. Her ne kadar yaşlı adamın kim olduğunu bildiğini tahmin etse de. "Kim olduğunu biliyorum," dedi yaşlı adam. "Ben Henry Mitchell. Belki beni duymuşsundur." Hayes başını salladı. "Sanmıyorum. Ne zamandır buralarda yaşıyorsunuz?" Mitchell acı acı güldü. "Yıllardır şehre gitmiyorum. Ama Wyoming'in bu kısmını iyi tanıdığım bir zaman vardı. Her şeyimi kaybetmeden önce." Mitchell masaya oturdu ve Hayes'e bir yer gösterdi. "Hizmetçin Nellie, benim kızım," dedi basitçe. Hayes ona şaşkınlıkla baktı. "Ama farklı bir soyadı var. Davis, eğer referans mektubunu doğru hatırlıyorsam." Adam üzüntüyle gülümsedi. Kocasının soyadı. William Davis'in. Ama Nellie benim kızım. Nellie Mitchell. Tabii ki işe başka bir isimle başvurdu. Aramızda bir bağlantı kurulmasını istemiyorduk. Çok tehlikeli olurdu. Tehlikeli mi? Neden bahsediyorsunuz? Hayes gittikçe daha çok kafası karışıyordu. Mitchell öne eğildi ve ışık yüzünü aydınlattı. Şimdi daha iyi gördüğünde Hayes yaşlı adamın yüz hatlarında rahatsız edici bir tanıdıklık hissetti. "Mitchell's Crossing katliamını hiç duydun mu?" diye sordu yaşlı adam. Hayes yavaşça başını salladı. Kim duymamıştı ki? Sekiz yıl önce bir sığır çiftliğinde tüm kovboyların ve çiftçinin ailesinin bir gecede katledildiği olay. on iki kişi ölmüştü. Katil asla bulunamamıştı. Ama herkes çiftçinin onları topraklarından kovduğu için intikam alan Kızılayak Kızılderililerinden şüpheleniyordu. "O çiftlik benimdi," dedi Mitchell. "Mitchell çiftliği ve onlar Kızılderililer değildi." "O halde kim?" diye sordu Hayes, boğazı aniden kurudu. Mitchell sanki kulübenin yıpranmış duvarında geçmişin görüntülerini görüyormuş gibi uzaklara bakıyordu. Haydutlar, Johnson çetesi. Ama amaçları soygun değildi, intikam. Neden? Çünkü Wyoming sınırında bir tüccarı öldürdüklerine şahit oldum. Sam Thompson'dı adı, eski bir arkadaşım. Ona koruma parası vermeyi reddettiği için vurdular. Onları tanıdım ve mahkemede onlara karşı tanıklık ettim. Çete üyelerinden biri Jim Johnson mahkum edildi. Diğerleri kaçtı ama intikam yemini ettiler.
Mitchell kalktı ve eski bir sandıktan sararmış bir gazete kupürü çıkardı. Hayes'e verdi. Makale, Mitchell's Crossing katliamından bahsediyor ve saldırıdan önceki çiftliğin bir fotoğrafını içeriyordu. Fotoğrafın kenarında genç bir kadın bir adamın yanında duruyordu. Hayes hemen genç Nellie'yi tanıdı. Makalenin alt kısmında Jim Johnson'ın mahkum edildiği mahkeme salonunda çekilmiş başka bir fotoğraf vardı. Sanık kürsüsünde sert bakışlı genç bir adam oturuyordu. Yanında genç Charles Hayes'e ürkütücü derecede benzeyen küçük kardeşi. "Peki Şerif'in bununla ne ilgisi var?" diye sordu Hayes gazeteyi iade ederken, görüntünün onu ne kadar rahatsız ettiğini gizlemeye çalışarak. Mitchell tekrar oturdu. "Kızım Nellie, yıllardır Johnson çetesinin peşinde. Katliamdan sonra sorumluları bulacağına yemin etti. Onlardan birinin, belki de liderlerinin bu bölgede saklanıyor olabileceğini duyduğunda buraya geldi. En büyük çiftlik sahiplerinde iş buldu, bir şeylere rastlamayı umarak. Şerif ona yardım ediyor, başlangıçta şüpheci olsa da." "Ama neden?" Hayes hala tam olarak anlamıyormuş gibi davranıyordu. "Çünkü çete sadece kovboylarımı ve hizmetçilerimi değil, kızımın kocasını, William Davis'i de öldürdü. Bugün mezarlıkta ziyaret ettiği kişi o. William'ı çete liderinin burada olabileceğini duyduğunda Sweetwater Vadisi'ne getirdi. Ama kanıt bulabilmeden önce biri onu öldürdü. Bir yıl önce oldu, bir sokakta bıçaklandı, sözde bir soygun. Ama Nellie bunun tesadüf olmadığını biliyor." Hayes mezarı hatırladı ve içinde bir şey kıpırdandı. Bir yıl önce şehirde bir cinayet işlenmişti. Ama herkes bunu geçip giden bir soyguncunun yaptığını düşünüyordu. "O zamandan beri Nellie vazgeçmedi. İntikam almak istiyor," diye devam etti Mitchell. "Ve sanırım aradığı kişiyi buldu." Hayes aniden kötü bir his hissetti. Kalbi hızla çarpıyordu ama sakin görünmeye çalışıyordu. "Kimi?" Mitchell doğrudan gözlerinin içine baktı. "Seni, Charles Hayes ya da bir zamanlar sana dendiği gibi Chuck Johnson." Hayes sanki omurgasından buz gibi su akıyormuş gibi hissetti. "Neyi ima ediyorsunuz?" diye sordu. Sesi tehlikeli bir şekilde alçaldı. Mitchell üzüntüyle başını salladı. "Bilmezden gelme. Nellie seni tanıdı. Fotoğrafın davadan gazetelerdeydi. Sen Jim Johnson'ın kardeşisin. Çiftliğimi katleden ve damadımı öldüren çeteyi sen yönettin. Çetenin diğer üyeleri ölmüş veya yakalanmış olduktan sonra on yıl önce yeni bir hayata başlamak için buraya geldin." Hayes ayağa kalktı, yüzü öfkeden kızarmıştı.
Bu saçmalık. On yıldır burada dürüst bir insan olarak yaşıyorum. Bu şehrin saygın bir vatandaşıyım. Mitchell sakin kaldı. Evet, yeni bir isim, yeni bir yüzle. Görünüşünü, aksanını değiştirdin. Ama Nellie bir kanıt buldu. Çatı katında sakladığın eski günlüğün. Orada her şeyi anlatmışsın. İntikam planını, katliamı, her şeyi. Bugün Şerif'e verdiği buydu. Hayes kalbinin hızla attığını hissetti. Günlük. Onu çoktan yok ettiğini sanıyordu. Nasıl bu kadar dikkatsiz olabilmişti? Gözleri kısıldı. Şimdi ne olacak? Nellie ve Şerif üç gün sonra Kurt Kanyonu'nda bölge mareşali ile buluşacaklar. Ona kanıtları verecekler. Seni tutuklayıp mahkemeye çıkaracaklar. Eğer suçlu bulunursan, ki bundan eminim, asılacaksın. Hayes tekrar oturdu ve başını ellerinin arasına aldı. Hapishaneye geri dönemem, diye mırıldandı. Çok uzun yol kat ettim, çok şey inşa ettim. Mitchell kalktı ve pencereye yaklaştı. Kaçabilirsin ama Şerif evini ve şehirden çıkan tüm yolları izletiyor. Nellie kanıtların kesin olduğunu söylüyor. Kaçacak hiçbir yerin yok. Hayes başını kaldırdı. Nellie, demek bana karşı kanıt bulmak için yanımda çalışmaya geldi? Mitchell başını salladı. Üç yıldır çete üyelerini arıyor. Sen sonuncusun. Diğerleri ya ölü ya da hapiste. Hayes uzun süre Mitchell'a baktı. Sonra aniden gülümsedi. Bu nazik bir gülümseme değil, daha çok tehditkar, bir yırtıcı hayvanınki gibiydi. Demek üç gün sonra Kurt Kanyonu'nda. O zamana kadar çok şey olabilir yaşlı adam. Mitchell tepki vermeye fırsat bulamadı. Hayes gizli bir silah çıkardı ve yaşlı adamı soğukkanlılıkla vurdu. Silah sesi küçük kulübeyi doldurdu, sonra sessizlik oldu. Hayes çömeldi, Mitchell'in nabzını kontrol etti, sonra etrafına baktı. Hızla gazete kupürlerini ve bulduğu diğer tüm kanıtları topladı, sonra kulübeden ayrıldı. Çiftliğe döndüğünde Nellie çoktan odasındaydı. Hayes sessizce eve girdi ve doğruca çalışma odasına gitti. Kasadan nakit ve değerli kağıtlar içeren deri bir çanta çıkardı. Hızla birkaç eşyasını topladı ama kaçamayacağını biliyordu. Şerif gerçekten de evi ve yolları gözetim altında tutuyordu. Üç gün diye düşündü. Mareşal gelmeden önce izleri silmek ve Nellie'yi öldürmek için üç günü vardı. Ertesi sabah Nellie her şey normalmiş gibi davrandı. Hayes için kahvaltı hazırladı ve görevlerini her zamanki gibi yerine getirdi. Ancak gözlerinde Hayes yaşadığı acıyı fark etti ve kadının babasının ölümünden haberdar olduğunu biliyordu. Hayes onu gözlemledi, dikkat çekmeden nasıl öldürebileceğini düşünüyordu. Nellie, Hayes'i Mitchell'in ölümüyle ilişkilendirebilecek tek tanıktı ve günlüğün nerede olduğunu biliyordu. Öğleden sonra Hayes, Nellie'yi çalışma odasına çağırdı.
"Yarın Jenkins çiftliğine önemli bir mesaj götürmeni istiyorum," dedi. "Bay Jenkins'e şahsen teslim etmelisin." Nellie başını salladı, bakışları anlaşılmazdı. "Elbette efendim, sabah erkenden yola çıkacağım." Hayes, Jenkins çiftliğinin cinayet için mükemmel, uzak, terk edilmiş bir yer olduğunu biliyordu. Oraya giden yol sık bir ormandan geçiyordu. Kimse Nellie'nin çığlıklarını duyamazdı. Ancak o akşam Nellie odasına dönmedi. Hayes onu boşuna bekledi. Hizmetçi ortadan kaybolmuştu ve onunla birlikte tüm kişisel eşyaları da. Hayes öfkeliydi. Nellie onun planını nasıl tahmin edebilmişti? Ya da belki sadece tehlikeyi hissetmişti. Her halükarda şimdi kesinlikle Şerif'e gitmiş ve her şeyi anlatmıştı. Ertesi sabah Şerif Hayes'in kapısını çaldı. Yalnız değildi. Nellie yanında duruyordu. Ayrıca birkaç yerel jüri üyesi de. "Charles Hayes, seni Henry Mitchell'ı öldürmek ve komplo kurmaktan tutukluyorum," dedi Wilson, kelepçeleri çıkarırken. Hayes şaşkınlıkla Nellie'ye baktı. "Nereden bildin?" Kadının gözlerinde yaşlar parlıyordu ama bakışı sertti. "Dün gece eve dönmedim. Kötü bir hissim vardı, bu yüzden babama döndüm. Onu ölü buldum. Bunun sadece sen olabileceğini biliyordum." "Ve bunun için kanıtın var mı?" diye sordu Hayes alayla. Nellie cebinden küçük bir nesne çıkardı. Hayes'in monogramı olan altın bir düğmeydi. "Bunu babamın kulübesinde buldum. Onu vurduğunda paltondan kopmuş ve şerifin adamları kulübenin etrafında senin izlerini buldular. Çizmelerinin benzersiz deseni tanınabilir durumda." Hayes kaçmaya çalıştı. Ancak şerifin adamları evi kuşatmıştı. Kaçacak hiçbir yeri yoktu. Mahkemede gerçek ortaya çıktı. Charles Hayes aslında yıllardır saklanan kötü şöhretli çete lideri Chuck Johnson'dı. Nellie'nin çatı katında bulduğu günlükte Mitchell's Crossing katliamını ve çetesiyle işlediği diğer suçları ayrıntılı olarak anlatmıştı. Mahkeme onu ölüme mahkum etti. Sadece eski suçları için değil, Henry Mitchell ve William Davis'in öldürülmesi için de. Nellie Davis onun asılmasında hazır bulundu. Tatmin olmadı, sadece boşluk hissetti. İntikam ona ne kocasını ne de babasını geri getirmişti. Ama en azından gerçek ortaya çıkmış ve katil cezasını çekmişti. İdamdan sonra Nellie Sweetwater Vadisi'ni terk etti. Kimse nereye gittiğini ya da ona ne olduğunu bilmiyor. Bazıları Boston'a döndüğünü, diğerleri ise batıya, Kaliforniya'ya yeni bir hayata başlamak için gittiğini söylüyor. Hayes'in çiftliği hala Sweetwater Vadisi'nde duruyor. Ancak artık kimse onu öyle çağırmıyor. İnsanlar ona hayaletli çiftlik diyorlar ve geceleyin mezarlığa çiçek buketi taşıyan, sonra sabah sisinde kaybolan siyah giyimli bir kadının görülebildiği söyleniyor. Tarih sayfaları Vahşi Batı dünyasından birçok sır saklıyor.
Yeni bir isim, yeni bir yüzle yeni bir hayata başlayan insanlar. Ancak geçmiş bizi her zaman yakalar. Tıpkı Charles Hayes'i yakaladığı gibi. Sweetwater Vadisi o zamandan beri çok değişti. Eski sığır çiftliklerinin yerinde şimdi modern binalar var. Ancak yerliler hala zengin çiftçi ve hizmetçi hikayesini, sırların nadiren sonsuza dek gömülü kaldığına ve gerçeğin ne kadar derine gömülürse gömülsün, sonunda her zaman ortaya çıktığına dair bir uyarı olarak anlatıyorlar. Nellie Davis'in hikayesi bize intikamın yaraları iyileştirmediğini, sadece yenilerini açtığını hatırlatıyor. Ancak adalet geç de gelse geçmişin acı verici bölümlerini kapatmaya ve yeni bir başlangıç fırsatı vermeye yardımcı olabilir. Belki de Nellie sonunda geçmişin gölgelerinin artık onu takip etmediği Sweetwater Vadisi'nden uzak bir yerde huzur bulmuştur.